Bu videoda size hiçbir şekilde işinizi bırakın, kendi girişiminizi kurun vesaire gibi tavsiyeler vermeyeceğim. Lütfen beni dikkatle dinleyin. İşinde daha mutlu olmak isteyenlere, hayatı dolu dolu yaşamak isteyenlere ve daha fazla kazanç elde etmek isteyenlere yardımcı olacağım. Daha sonrasında ise bu videodaki yöntemi kullanarak işinde terfi alan ve normalde kazandığı maaştan 4 kat daha fazla kazanan bir kişinin hikayesini anlatacağım size. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki sadece para için çalışmak ve ücret olarak paradan başka hiçbir şey almamak, ne kadar para alırsanız alın her zaman eksik ücret alacağınız anlamına gelir. Para gereklidir, ihtiyaçtır. Fakat insanın doyuma ulaşması için kendi potansiyelini kullanıyor olması, işinden zevk alıyor olması ve ortaya güzel işler çıkartabiliyor olması dolar ya da TL ile ölçülemez. Uzun yıllardır sadece para kazanmak için çalışanlar demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaktır. İnsanoğlu ortalamanın üstünde sonuç getirmeyi ve tabiri caizse ortaya bir eser çıkarmayı sever. Aynı zamanda çıkardığı eseri başkaları da sevsin, başkaları da beğensin, onu takdir etsin ister. İşte eğer ki ay sonunda paranın dışında böyle bir ödeme almıyorsanız hiçbir zaman maaşınızı tam olarak almıyorsunuzdur. Çünkü bu noktada duyulan tatminkarlık maddi tatminkarlıkla bir değildir. Ruh doyar, zihin doyar. Yani içsel bir meseledir. Belki böyle bir doyuma, böyle bir tatminkarlığa ulaşmak için kendi işinizi kurmanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, hiçbir şekilde buna gerek yok. Şu anda mevcut çalıştığınız işte bu doyuma ulaşabilirsiniz. Ve hatta aynı zamanda fazla kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi geçelim ne yapacağımız konusuna. Dostlar, fark etmişsinizdir ki 9-5 çalışılan ya da tam zamanlı çalışılan işlerde insanlar robot gibi çalışmakta. Sadece onlara söyleneni yapmakta ve söylenenin dışına hiçbir şekilde çıkmamaktalar. Hatta bazen söylenenden de azını yapmaktalar. Tam zamanlı işlerde çalıştığım için kendimden biliyordum. Şahsen ben de böyleydim. Hatta belki şu an siz de böylesiniz. Mevcut işinizde çok daha iyi maaş almak istemez misiniz? Ya da rakipsiz bir insan olmak istemez misiniz? Dostlar, öyleyse herhangi bir rakibinizin olmadığını belirtmek isterim. Şu anda bulunduğunuz iş yerinde bir rakibiniz yok. Zaten bunu siz de biliyorsunuz. Çok zor değil. İş yerini gözlemlediğinizde, çalışanları, diğer personelleri gözlemlediğinizde bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Her biri sadece söyleneni yapıyor ve söylenenden daha fazlasını yapan herhangi bir insan bulmak gerçekten çok zor oluyor. Bu insanların önüne geçmek çok kolay. Bu insanlar size bir rakip değiller. Böylelikle işinizde terfi alabilirsiniz, daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Ama bir saniye. Ben işin bu kısmını ikinci plana koyuyorum. Asıl birinci planda olan kısım ise şu. Bundan sonra işiniz elinizde uzamayacak. Daha tatminkar hissedeceksiniz. İşinizden daha fazla keyif alıyor olacaksınız ve en önemlisi de daha mutlu olacaksınız. Bunun için yapmanız gereken tek şey inisiyatif almak. Şimdi size bu sihirli sözcüğün ne anlama geldiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Biraz önce de dediğim gibi insanoğlu paradan daha fazla tatminkarlığa ihtiyaç duyar. Kendi gücünü kullanabilmek ister, potansiyelini kullanabilmek ister, yeteneklerini kullanabilmek ister. Ortaya bir eser çıkarabilmek ister. Çünkü bizler robot değiliz. Ve eğer ki sahip olduğumuz güçleri ve yetenekleri bir robot gibi kullanırsak, zihin istemediğimiz düşüncelerle dolar ve doğal olarak hayat istemediğimiz şekilde sonuçlanır. İşte bu noktada inisiyatif alan insanların hem işlerinde daha mutlu olduklarını, hem daha fazla kazandıklarını, hem aranan insan, sevilen insan olduklarını belirtmemde fayda var. Sahip olduğunuz potansiyelin hepsini kullanmamak, sadece size verilen görevi yerine getirmek, gücünüzün belki yarısından daha fazlasını boşa akıtmak, hatta belki kullanmamak, lüks bir arabaya binip bütün gün 25 kilometre hızda seyretmeye benzer. Kısa bir süre sonra bu arabanın içerisinde olmanın hiçbir tadı kalmayacaktır. Çünkü ortada çok büyük bir güç söz konusudur ve bu kullanılmamaktadır. İşte insanlar böyle güçlere sahipken, böyle potansiyellere sahipken bunun yalnızca bir kısmını, hatta çok küçük bir kısmını işlerinde kullanırlar ve hiçbir şekilde inisiyatif almazlar. Hatta birçoğu şöyle bakar. Ya bu başkasının işi kardeşim, benim mi işim? Halbuki kendileri bir iş kursalar çalışanlarının bu gözle o işe bakmasını istemezler. Hatta bunu doğru bulmazlar. Şunu belirtmek isterim ki inisiyatif aldığınızda pozisyonunuz ne olursa olsun artık bir lidersinizdir. Gerekeni yaptığınızda, hatta üstüne daha da fazlasını koyduğunuzda dikkatleri çekmeye başlarsınız. Evet, belki çalıştığınız kurumda, iş yerinde istediğinizi yapabilmekte özgür değilsinizdir. Fakat bu demek değildir ki elinizden gelenin en iyisini yapamazsınız. İnanın bana, sadece para kazanmak amacıyla değil, elinizden gelenin en iyisini yapmak amacıyla çalıştığınızda, kendinizi gerçekleştirmek, potansiyelinizi gerçekleştirmek amacıyla çalıştığınızda karakterinizde kısa sürede mükemmel bir değişim gözlemleyeceksiniz. Ve bu sizi paradan daha fazla tatmin ediyor olacak. Bu sizin hayatı dolu dolu yaşamanıza sebep olacak. İnsanlar size ne olduğuna şaşıracak. Neden göreviniz olmayan işleri yaptığınızı anlamayacaklar. Çünkü onlara göre inisiyatif almanın ve daha fazlasını yapmanın hiçbir mantığı yoktur. Çoğu zaman bu onlar için bir enayiliktir. Çünkü anında bir nakit karşılığı yoktur bu olayın. Bu insanların kaçırdığı nokta doyum noktasıdır. Onlar sahip oldukları gücü kullanmanın hazzını unutmuşlardır. O bahsettiğim lüks araba, o bahsettiğim spor arabaya bindikten sonra o gazı köklemenin hazzını unutmuşlardır. Ortaya iyi bir iş çıkarmanın mutluluğunu hatırlamazlar. İşinize sadece işiniz için değil, içiniz için baktığınızda ay sonunda aldığınız maaş her zamankinden daha fazla olacaktır. Yani içinizdeki gücü kullanabilmek, potansiyelinizi açığa çıkarabilmek, elinizden gelenin en iyisini yapabilmek ve ortaya bir eser çıkarabilmek vesaire. Birazdan bu yöntemi kullanarak işinde ve hayatında başarıya ulaşmış o kişinin hikayesini ele alacağım. Aldığınız ücret mevcut hizmetlerinizin tam karşılığıdır. Ve bu görevlerden daha fazlasını yerine getirmeye başladığınızda artık birilerinin dikkatini çekmeye başlarsınız. Tabii ki de bunu söyleme amacım birilerinin dikkatini çekin ve maaşınızı artırın değil. Fakat inisiyatif almanın, elinden gelenin daha fazlasını yapmanın ne kadar büyük bir gücü olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi gelelim inisiyatifin gücünü kullanan o kişiye. O kişi bir stenograftı. Yani kendisinin işi dikte almaktı. Ona söylenenleri yazıya döküyordu. Ona verilen görevleri yerine getiriyor ve bulunduğu ortamdaki insanlarla hemen hemen aynı maaşı alıyordu. Ve bir süre sonra ondan öyle bir cümleyi dikte etmesi istenecekti ki bu cümle onun hem hayatını değiştirecekti, hem kariyerini değiştirecekti, hem zihinsel tutumunu değiştirecekti. Bu sayede işinde daha çok para kazanan, daha mutlu olan ve birçok şirket tarafından aranan eleman haline gelecekti. Sizce bu cümle ne olabilir ki? Tek sınırlamanızın kendi zihninizde oluşturduğunuz sınırlama olduğunu unutmayın. Personelin bu cümleyle birlikte hayatı değişmişti. Hatta işvereni onun zihninde mükemmel bir değişim olduğundan bahsediyordu. Şimdi ise hikayeyi bölerek bu cümlenin personelin zihninde nasıl bir etki yarattığını ve nasıl bir fikrin parlamasına sebep olduğunu, zihninde nasıl bir engelin kalkmasına sebep olduğunu açıklamak istiyorum. Bu çalışan muhtemelen yıllarca kendisini iyi yerlere gelemeyecek bir eleman olarak görüyordu. Yani işinde daha iyi yerlere gelemeyecek ya da şu anda bulunduğu konumdan daha iyi yerlere gelebileceğine inanmayan bir eleman olarak görüyordu. Bunun sebebi belki sahip olduğu eğitimdi, bunun sebebi belki yetenekleriydi vesaire. Bundan dolayı daha iyi bir konuma gelemeyeceğine inanıyordu. Aynı zamanda herkes gibi 9-5 çalışan bir insan mentalitesine sahipti. Yani sadece ona söyleneni yapıyor ve söylenenin dışına çıkmıyordu. Daha sonrasında dikte ettiği o cümleyle birlikte aslında bütün sınırlamaları kendi zihninde çizdiğini ve elinden gelenin en iyisini yapmak için herhangi bir yeteneğe ya da bilgiye sahip olması gerekmediğini anladı. Peki bu süreçten sonra ne yaptı? Akşam yemeklerinden sonra iş yerinde kaldı ve ekstra efor sarf etti. Kendisinden hiçbir şey beklenmiyor olmasına rağmen ofise geldi ve bazı işleri, bazı görevleri yerine getirdi. Hiçbir ücret almıyor olmasına rağmen ekstra hizmetlerde bulunmaya başladı. Bu süreçte iş sahibinin memnun olacağı görevleri de yerine getirmeye başladı. Bir süre sonra artık ek bir ücret talep etmiyor ya da ek bir ücret almıyor olmasına rağmen sadece inisiyatif alan bu kişi aranan eleman olmuştu. Başka iş yerlerinden sürekli cazip teklifler alıyordu. Ve bu aldığı tekliflerde maaşının sürekli olarak artmasına sebep oluyordu.
Çünkü patronu onu kaybetmek istemiyordu. Bu insan sıradan bir çalışanken artık vazgeçilmez bir asistana dönmüştü. Hatta patronu onun için şöyle bir cümle kullanmaktadır. Doğrusunu söylemek gerekirse onun maaşı konusunda çaresizim. Çünkü kendisini benim için o kadar değerli hale getirdi ki onsuz yapamıyorum. Evet, bu bahsettiğim çalışanın patronu ise Napolyon Hill'di. Anlattığım bu olayda sonuçlar hep maddi gibi gözükse de asıl mesele bu çalışanın karakterinde yaşanan değişimdi. Lütfen şimdi onun karakterinde yaşanan değişimi bir gözlemleyelim. Napolyon Hill inisiyatif almasını bir girişim olarak adlandırıyor ki gerçekten inisiyatif almak bir girişimdir. Farklı olanı yapmaktır. Kimsenin yapmadığını yapmaktır. Benim bir fikrim var deyip onu gerçekleştirmektir. Fikir büyük dahi olmasa. Napolyon Hill şöyle diyor. Bu girişimi onda çoğu stenografın asla bilemeyeceği mutluluk getiren neşeli bir ruh geliştirdi. Yaptığına iş olarak değil, oynadığı bir oyun olarak bakıyordu. Her ne kadar ofise diğerlerinden önce gelse ve saat 5'ten sonra çalışsa da onun çalışma saatleri diğer çalışanlara göre çok daha kısaydı. Şu cümleye dikkat edin. İşlerinde mutlu olanların ellerinde çalışma saatleri uzamaz. İşte asıl mesele buydu dostlar. Mutluluk getiren neşeli bir ruha sahip olabilmek, işinin elinde uzamaması, işe yarayan bir insan olmak ve sahip olduğun potansiyel, yetenek, bilgi neyse bunu sonuna kadar kullanabilmek. Elinden gelenin en iyisini yapmak. Lütfen söyleyin bana, herkes ama herkes işe yarar bir insan olmak istemez mi? Öyleyse bugünden sonra iş yerinizde inisiyatif alan kişi siz olun. İnisiyatifli düşünün, inisiyatifli konuşun ve ona göre hareket edin. Amaç kimsenin sizi beğenmesini sağlamak değil. Amaç sizin yeni kendinizi beğenmesini sağlamak. Ortaya yeni bir siz çıkacaksınız. Daha önce hiç görmediğiniz bir sizle karşılaşacaksınız. 6 ya da 12 ay bu şekilde devam edin ve sonuçları gözlemleyin. Kendinizdeki değişimi gözlemleyin. İşinize bakmayın. İşinizin size ne teklif ettiğine, neler bahşettiğine ya da neler verebileceğine bakmayın. Kendinize bakın. Sahip olduğunuz gücü sonuna kadar kullanın. Bu size mutluluk verecektir dostlar. Sizi seviyorum dostlar. Eğer yardımcı olabileceğimi düşündüğünüz bir konu varsa aşağıdaki linkleri inceleyebilirsiniz.